İstanbul'a kar gelecek, yandık, bittik, kül olduk diye. Okullar tatil edildi. Hatta vali kardarına açıklamalar yaptı. Ve sabah bir uyandık, kar mar yok. Kim bizi yanılttı? Ne oldu da bu kadar hani ortalık velveleye verildi? Okullar tatil edildi. Hem insan gücü hem iş gücü bir anlamda askıya alındı. Biliyorsunuz bizde kimse bunun sorumluluğunu almıyor. Oysa baktığınız zaman iki önemli unsur var. Bir tanesi elbette devlet meteoroloji işleri. Birileri yanlış hesapladı. Çağımızda elbette bir şeyi tutturmak kolay değil. Özellikle meteorolojik olaylar kolay kolay e, kestirilemiyor ama yine de hani bütün okulları tatil edelim. İstanbul'da on dört milyon kişinin hayatını, hatta Ankara'ya dahil askıya alalım diyecek kararları alırken biraz düşünmek gerekiyor. Biraz da çuvaldızı biz medyaya batırmamız gerekiyor. Çünkü neden? Pek çok kişi kötü haber iyi haberdir mottosunu seviyor. Kar gelecek, yandık mı, bittik, kahrolduk bilmem ne şeyini yapıyorlar. Ve sonrasında da bir bakıyorsunuz şimdi öyle bir karımsı bir şey yağıyor. Yani işte öyle okulların tatil edileceği bir hava durumu yok. Tabii kim sorumlu kalır? Kimse.